Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkamda gördüğünüz bütün büyük eşyalarımızı göstereceğiz. Kamerayı bir doğru düz tutun lütfen. Heh, tamam. Evet, güzel. Buraları kırparız değil mi? Tamam. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu gördüğünüz bütün büyük aksesuarlarını <laughs> konuşamıyorum, konuşamıyorum hastalığı var. Buraları inşallah <laughs> kırparız. O zaman baştan giriş yapalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben L P S Büşra kanalından Nar Çiçeği. Tanıdınız mı beni? Bence kimse tanımadı çünkü kanalımda çok yeni. O... Ne? Neden bende hep böyle şanssızlıklar var? Neyse. Artık şu eşyaları tanıtmaya geçelim. O zaman L P S Büşra'ya bağlanıyoruz. Merhaba arkadaşlar. Ben L P S Büşra kanalından L P S Büşra. Daha doğrusu L P S Büşra kanalından Büşra. Bugün sizlerle beraber bu görmüş olduğunuz bütün büyük aksesuarlarımızı inceleyeceğiz. Bakacağız. Nasılmış acaba diye göreceğiz. Hadi başlayalım. Şöyle şuradan bir başlayalım. Şöyle dursun. İlk baştan başlıyorum. Öncelikle ya bir kamerayı şöyle bir yapayım. Ayarlayayım. Bir dakika. Şöyle mi yapsam? Hı, tamam, bence oldu. Bir dakika. Evet, bence oldu şu an. Şimdi elimizde böyle bir ürünümüz var. Hemen tanıtmaya başlayayım. Bu bir buzdolabı. Şöyle göstereyim. Kapanıp açılabiliyor. Neymiş bu? Süper Fresh... Ne? Okuyamıyorum ben bunu. Böyle bir şey. Aslında pil taktığınızda e, şurada bir ışık sistemi varmış ama eskide ve burada düğmesi de gidince böyle oldu. Ama ben direkt böyle buzdolabı olarak da kullanıyorum. Evet. Kamera çok sallanıyor şu an. Şurada musluğumuza gitmiş. Ben bunu da e, dün mü yaptım? Evet, dün yaptım ben bunu. Böyle buzdolabı var bunun. Bu şekilde birazcık kötü oldu ama böyle bir şey. Bu da bu şekilde musluğu var. E, bunun ocağı nerede derseniz şöyle bir koyayım onu. Ih. Ocağı da burada, bu orta tekne şeyi, tekne tezgahı mı? Öyle bir şey diyebiliyorum. Ve e, üçe mi geçtik hatırlamıyorum. dörde de geçmiş olabiliriz. Bunu da ahşap oyuncaklardan. Büyük ihtimal kimse bunu bilmiyor. Çünkü ben bunun tanıtımını falan hiç yapmadım. Şöyle kapakları açılıp kapanabiliyor. Aynı şekilde buranın da.
Böyle ıh bu şekilde. Ben bunu bo- beyaza boyadım. Ee, güzel oldu bence. Aşırı berbat değil. Güzel. Evet, aynı şekilde şuralar falan da var. Evet. Bu arada ben bunu silikonla yapıştırdım ki e, daha sağlam. Arkadaşlar e, burada aşırı fazla ürün var ve videonun uzun olmasını istemiyorum. Bu yüzden e, ilgimi çeken şeyleri, mesela bu tarz şeyleri göstereceğim. Zaten birçoğunu videoda görüyorsunuz. Bu şekilde. Bu ne ya? Neyse. Böyle çok güzel bir miniş sineması. Arkasını göstereyim. Da böyle ben bunu birçok videomda kullandım. Şimdi hangilerini de hatırlamıyorum şu an ama bayağı videoda kullandım biliyorum. Bunu kimse görmediği için birazcık ayrıntıya girmek istiyorum. Bunu annem ördü. Böyle dolap. Çok güzel. Aslında ayrıntıya <laughs> girecek bir şey yok. Annemle beraber ördü. Bu neymiş? A, kurabiye çıktı. Böyle ayakları falan çok tatlış bir şey. İşte bunu buradan geçiriyorsunuz falan fistan. Böyle bir şey bu da. Daha sonra böyle bir sallanan yatağımız var. Çok güzel. Böyle dönebiliyor bu kısımda. Ee, a, sakin. Bu da böyle bir tane e, oturuyor minişler. Gel, e, modern miniş. Tabii de ben bu videonun konuğu yani benim. Böyle. Neden benim boyum yetişmiyor? Bana hemen bir şey verin yoksa modellik yapamam. Al bakalım, bunu alabilirsin. Bence iyi. Fena değil. O zaman ben gideyim. Evet, bu da böyle bir tane masa. Böyle bir koltuk var. Bunu bana teyzem almıştı. Bunu ben yaptım. İlaç kutusundan böyle güzel bir dolap oldu. Ama rengi fazla olmadı. Biraz görünüyor bu yüzden. Bunu yine ben yaptım. Ben yaptım. Böyle yumuşacık bir yastığı var. Bunu da ben yaptım. Kaç kere söylüyorum. Yine bunlar ahşap, zaten görüyorsunuz ahşap şeyleri. Böyle bir tane mini sepeti gerçekten miniş. L P S logosunu görüyorsunuzdur. Ve bunu bakalım bir de. Böyle açılıp kapanabilen. Bu aslında cam ama ben minişleri böyle kıyafet kutusu olarak kullanıyorum. Bence çok güzel. Bunu da arkadaşlar e, dolaplarda böyle kapakları takılıyor. Kapakları değil, raflara takılıyor. O çirkin görüntü görünmesin diye. Bu da yine minişlerin bu Barbie'lerinde e, böyle güzel manav içinde. E, bu da masa, kendi yaptım. E, burada da <laughs> gördüğünüz gibi sallanan at var. Böyle aynalık var. İki tane böyle masa var. Makyaj masası. Burada yatak, masa ve diğerleri.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Ve cumartesi günü iki video geldi. Bugünlerde bayağı bir video atıyorum. Ee, nedenini ben de bilmiyorum. Çünkü çok eğleniyorum videolarda ben. Bugünlerde bayağı bir eğlenceli oluyor. Ee, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve önermeyi arkadaşlarınıza unutmayın. Görüşürüz. Kestik. Ay sonunda.